Ya ya ya.
Ay ay ya.
Aa, lambalar yandı bak. Blöke oldun sen Mehmet. Blöke blöke Mehmet. Dinle ey. Lambalar yandı bak, bahanem hazır. İki kırmızı sonrası Okan bize sarıl. Üst kapak kendi beş bin yazıl. Ümran'ı düşünmeden olmuyor sabır. Lambalar yandı bak, bahanem hazır. İki kırmızı sonrası Okan bize sarıl. Üst kapak kendi beş bin yazıl. Ümran'ı düşünmeden olmuyor sabır. Okan ince art, ben seni biliyorum. Mercedes diye Tofaş'a biniyorsun. Hirazer düşü bir sen dinliyorsun. Amına koyuyorum, nereye gidiyorsun? Okan ince art, ben seni biliyorum. Mercedes diye Tofaş'a biniyorsun. Hirazer düşü bir sen dinliyorsun. Lan Okan nereye gidiyorsun? Dayını zengin ettin, sen kaldın fakir. İddiayı çok oynuyorsun kivi kafir. Kıvırcık Ayhan diye çıktı hamşik. otuz yılda gelen şampiyonluk gibi. seksen büyük çiftçi o şimdi asker. Canı sadece Tuba'yı ister. Ne paşa ne albay alayına gider. Son duman bütün Maraş'ı sisler. Papara kovala bir tek sen hazır. Ondalar lazım veliye yazın. Okaya değil brandaya çakıl. Manita orada daha çok hacım. seksen büyük çiftçi o şimdi asker. Canı sadece Tuba'yı ister. Ne paşa ne albay alayına gider. Son
Son duman bütün Maraş'ı sisler.
Papara kovala bir tek sen hazır. On dolar lazım veliye yazın. Okkaya değil brandaya çakıl. Manita orada daha çok hacım. seksen büyük çiftçi o şimdi asker. Canı sadece Tuba'yı ister. Ne paşa ne albay alayına gider. Son duman bütün Maraş ister. Papara kovala bir tek sen hazır. On dolar lazım veliye yazın. Okkaya değil brandaya çakıl. Manita arada daha çok hacım. Lambalar yandı bak, bahanem hazır. İki kırmızı sonra Okan bize sarıl. Üst kapak kendi beş bin yazıl. İmran'ı düşünmeden olmuyor sabır. Okan ince art, ben seni biliyorum. Mercedes diye Tofaş'a biniyorsun. Hirazer düşü bir sen dinliyorsun. Lan oğlum Okan nereye gidiyorsun ya ya ya.
Ya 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 işte bu da böyle dostum. Selamlar Kiwi'ye.